Mükemmel bir konser bizleri bekliyor olacak birazdan.
Evet.
Dışarısı tıklım tıklım. Hala da gelmeye çalışan, girmeye çalışan vatandaşlarımız var.
Evet. Evet.
Neler söylemek istersiniz sahne öncesinde?
Heyecan tabii ki her konserden önce olduğu gibi bugün de öyle hazırlandık. Saatler süren saçlarımız, makyajlarımız, dansçılarım, orkestram, bütün ekibim zaten hazır. Bir an önce dışarıdaki kalabalıkla kavuşmak için sabırsızım ben de.
Tabii. Mükemmel görünüyorsunuz bu arada.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Valla oyun karakterleri gibisiniz gerçekten de.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Evet, son zamanlarda e, bu stilden birazcık devam ediyorum. Seviyorum böyle. Bir dönem çok şıkır şıkır giyindim, ondan sıkıldım. Bir dönem sadece mini elbise giydim, ondan sıkıldım. Bir dönem sadece şort giydim, ceket giydim, ondan sıkıldım. E, o yüzden bu aralar kendime böyle Instagram'da şey falan yazıyorum caption'a. Uzaylıyım, uzaylıyım, uzaylıyım. Bir tık böyle uzaylı gibi takılmaya devam edeceğim. İyiyim şimdilik böyle.
Yaptığınız kliplerin de tarzları aslında oralara daha yakın.
Evet.
Hatta yüksek teknolojiyle bir klip de çekmiştiniz. V R'la ilgili, artırılmış gerçeklikle ilgili.
Evet. Evet, hepsi yani bu e, Spektrum albüm, albüm tabii şu an önümüzdeki günlerde devamı gelecek. İlk iki şarkı çıktı durdu ama Eylül ayında albümün devamını da açacağız. Dört klibimizi artırılmış gerçeklikle çektik. E, hem Türkiye'de, dünyada yapıldı mı bilmiyorum ama Türkiye'de bir ilkti. Çok da heyecan vericiydi. Kalan kliplerin de dinleyiciyle buluşması için heyecanlıyım.
Neler bekliyoruz yirmi yedi sürprizler? Peki hangi şarkılara klipler geliyor?
Valla şimdi bir tane slow şarkımızın klibi e, hazır bekliyor. Albüm zaten renkli ve çeşitli bir albüm. İsmi de zaten o yüzden Spektrum. E, son derece hareketli ve hit adayı olmak üzere bir sürü şarkılar var. Tabii son zamanlarda biraz karışık bizim biliyorsun pop dünyası, müzik dünyası. E, dinleyicimizin e, beklentisine karşılık vermeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Ama güzel iddialı şarkılar geliyor. Şimdi klip e, klibi çıkacak olan şarkı Aero ve e, Yasen'in ortak çalışması. Ben seslendirdim. Yansın diye bir şarkı. Bakalım yanacak mı yanmayacak mı? <laughs> Hep birlikte göreceğiz yani.
Söylesin neydi yerse yanar gider yani. Söyleyelim şimdiden.
Aynen öyle. <laughs> Bakalım hepsi dinleyicimize bağlı.
Yaz nasıl geçti?
Yani benim için çok iyi bir yaz değildi. Hatta yani hayatımın, evet herhalde sanıyorum ki hayatımın en kötü yazını geçirdim diyebilirim.
Kötü haberler de aldım.
Ama yine de her şeye rağmen hayatta olmak, sevdiklerimin hayatta olması, onlara tutunup burada bu akşam bu kadar büyük kalabalıkla buluşabilecek olmak, bu ve bütün güzelliklere şükrederek hayata tutunmaya çalışıyorum ve devam ediyorum.
Ya yaşanabilecek en kötü olaylardan birini yaşadınız. Başınıza geldi. Allah kimsenin başına vermesin. Fakat hani haberi aldığınızda neler hissettiniz? Eşiniz her zaman yanınızdaydı biliyoruz ama.
Evet. Ee, yani şimdi e, Allah'ın dediği olur, e, Allah'ın e, uygun gördüğü olur. Onu söyleyeceğim öncelikle. Hayatta her şeyin bir sebebi var. Bizler çoğu zaman bilmiyoruz. Özellikle hani büyük acıların içerisinde kavrulurken neler olup bittiğini bilmiyoruz ama <clears throat> Allah'ın daima bizler için bizim bilmediğimiz planları var. Ee, çok üzüldük. Ben çok üzüldüm. Ailem, eşim, hepimiz gerçekten. Bugüne kadar en derinden bizi sarsan şeydi. Toparlamaya çalışıyoruz. Bu Buradan sonrası da gelecekle ilgili planlarımız da yine Allah'ın takdiri olacak. Ona güveniyoruz ve ona sığınıyoruz. Teşekkür.
Biz de bütün magazin ekibi olarak e, dileyelim ki sağlıklı, mutlu, huzurlu, tam dilediğiniz gibi bir aile hayatı olsun sizin için de.
Çok teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun. Teşekkürler. İyi sahneler sizlere.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun arkadaşlar.
Ece Hanım, sırayla bir detay